Bacaklarını aç. Heh, gel gel. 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 Gel biraz gezinelim gel. Heh, gel biraz dolaşalım gel. Gel. Gel gel böyle dolaşalım gel oğlum gel biraz dolaşalım. Gel yürüyüş yapalım, açılsın bacakların. İçeride yatıyorsun gel. Gel içeri girelim. Gel odaya gir. Gir içeri. Gel. Geç bakayım geç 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 geç. Geç bakayım buralarda biraz dolaş. He. Gel. Çık. Çık yatağa. Ha çık. Çık. Çık oraya. Çıkmayacaksın mı? Ya hadi gel. Gel biraz da bu tarafa gidelim. Şöyle paslandı oğlum, ayakların paslandı. Hadi. He, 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 hareket et. Hareket et, o göbeği nasıl eriteceksin? Şişmanladın zaten iyice, tosun gibi oldun. Hadi yürü. Yürü. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel biraz yürüyelim gel. Heh. Yürü. Oğlum kiloları nasıl eriteceksin yoksa? He? Kiloları nasıl eriteceksin?